18 yaşındaki kızını aramak için stüdyomuzda. Şimdi bakın böyle 16 yaşında aşk diye kaçıyorlar, 17 yaşında bilmem ne ama bu işin sonu çok iyi değil arkadaşlar. Yani bu işlerin sonu her zaman çok iyiye varmıyor.
Evet Müge Hanım.
Şimdi 10 Eylül çarşamba günü işe gideceğini söyleyerek İstanbul Kartal'daki evinden çıktıktan sonra kayıplara karışıyor. Şimdi anne kızının peşine düşüyor. Kızının peşine düştükçe karşılaştıkları hani böyle kötü bir film senaryosu gibi.
Evet, evet.
Yani öyle hissettim sizi dinlerken.
Öyle Müge Hanım.
Kaybolduğu gün Pendik Kaynarca'da yaşayan arkadaşı Merve'nin evine gidiyor. Oradan onu annenin araştırmalarına göre 40 yaşlarında Gökhan Bayder aracıyla alıyor, arabasıyla almış. Sonra ulaşmış anne Gökhan'a. Gökhan demiş ki ben demiş Fatma Nur'u Kartal'a bıraktım. Sizin demiş kızınız Taksim civarında bir ajansta çalıştığını bana söyledi demiş. Anne bilmiyor hiç onları. Ardından genç kızın Seyitan Şahin isimli bir şahsın yanında kaldığı bilgisine ulaşılıyor. Aile Seyitan Şahin isimli şahısla görüştüğünde Fatma Nur benim güzellik salonumda 2 hafta çalıştı. Yanımda da kaldı ama ben onu bilet alıp Antalya'ya gönderdim diyerek telefonu annenin suratına kapatıyor. Şimdi aile bunları tanımıyor. Ne olduğunu bilmiyor. Şimdi bir reklama girelim, izleyecek. Anne diyor ki güzellik salonu dediğim masaj salonu mudur? Ne Antalya'sı?
Evet. Perişanız yani Müge Hanım.
Çok haklısın.
Gerçekten çocuğum kötü yollardan mı çıkacak, nereden çıkacak? Kimdir bu şahıslar? Ne için orada kaldı? 2 haftadır onların evinde kalmış. Hatta 2 kişi. Birisi bir Serkan diye de yanında birisi varmış. 2 kişi eniştem diyor artık, gerçek yalan.
Yani 27 gündür ulaşamıyorsun çocuğuna.
Evet.
Annesine demiş ki ben demiş Taksim'de bir otelde garson olarak çalışacağım demiş. Ama işte anne bir gidiyor güzellik salonu çıkıyor masaj, biliyorsunuz o masaj hani masaj salonu derken yani masaj salonu adı altında ne yazık ki fuhuş yaptırılan yerler var yani polis baskınlarından biz de görüyoruz, biliyoruz bunları.
Neler dönüyor?
Polis üzerlerinde ama ne kadarını şey yapabilirsin ki? Yani şu çocuğumuz nerede? Kendisi 18 yaşında, 27 gündür ortada yok. Bir reklama girelim. Anne derli toplu anlatıyor. Ben Fatma Nur'u tanıyanlar, bu ismi geçen herkesten de yardım rica ediyorum. Bu kızı kim nereye bıraktıysa en son Antalya'ya bilet aldık gönderdik demişsiniz. Bu kızın Antalya'da ne işi var? Ayrıca bu kızı öyle ağına düşürdüyse birisi Antalya'ya bilet alıp da göndermez.